Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum sizlere. Bugünkü videomuzda Logo Tiger Wings programında ambar transferi hakkında bilgi vereceğim. Nedir bu ambar? Logoda ambar olan şey aslında karşılığı depodur. Şimdi biz atıyorum bir merkez depomuz var, bir başka bir depomuz var. 3-4 tane depomuz var diyelim ki. Bunların arasında bir transfer gerçekleştirmek istiyorsak bunları ambar transferiyle, ambar fişiyle yapabilirsiniz. Logoda da sınırsız ambar açma özelliği var. Onu kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar ambar açabilirsiniz. Şimdi beraber öncelikle bir giriş yapalım. Ondan sonra da ambar transferiyle başlayalım. Şimdi satın almadan, hareketlerden satın alma faturaları diyorum. Evet, satın alma faturası dedim. Yine sol taraftan ekle butonunu kullandım. Cari hesap ünvanını seçiyorum. Ali Ergin diyelim buna. Şimdi bu gelen malzeme hangi ambara gelsin? Merkeze gelsin. Ben bunu merkez ambardan başka bir ambara transferini gerçekleştireceğim. Şimdi seçiyorum buradan malzememi. Acer laptop dedim, A5 dedim ve 5 adet olarak yazdım. Fiyatını da giriyorum ve faturamı bu şekilde kaydediyorum. Şimdi benim faturam merkez ambara geldi. Şimdi ben bunu merkez ambardan Kartal'a yollayacağım. Kartal ambarına, yani Kartal deposuna aslında. Tekrar geliyorum. Burada malzeme yönetimden hareketler malzeme yönetim fişlerine giriyorum. Evet. Alt tarafta üretimden giriş fişi, devir fişi var. Ben ambar fişini seçeceğim. Ambar arası transfer yapacağım için. Yine sol yerden ekle diyorum hemen. Buraya geliyorum. İş yerim merkez mi? Bölümün hangisi? Fabrika hangisi? Ambar hangisi? Şimdi benim çıkış yapacağım ambar merkez ambarı. Biraz önce giriş yaptık ya satın alma faturasıyla. Şimdi hangi ambara giriş olacak? Onu seçiyorum. Bunu Kartal'a gönderiyorum ben. Sonra aşağıya geliyorum. Hangi ürünleri göndereceğim? Buradan hemen Acer Laptop var A5. Bunu seçiyorum. Biraz önce giriş yaptığımız satın alma faturasını oluşturduğumuz. 5 adet var. İstiyorsanız kaç adetini göndereceksiniz? Bu diğer ambara transferi. Biz 3 adet diyelim. Birim fiyat yazmanıza gerek yok. Yazabilirsiniz. Nasıl isterseniz bu şekilde kaydedebilirsiniz. Bunu da ekranda bir görüntüleyelim isterseniz ambar fişini.
Yaz dedim, ekrana diyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi çıkış ambarı merkez, giriş ambarı da Kartal olarak Acer Laptop A5'ten 3 adet transfer gerçekleştirilmiş oldu. Ve bugünkü videomuz da bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.